Bugün sizlerle Emirle maç yapacağız. Emir, top mu kale mi?
Top.
Tamam. Ben de bu kaleyi seçiyorum. Gel kim? Sen başlıyorsun, doğru. Hadi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hazır mısın? Başla.
Birinci golü Ömer atıyor. Emir şu an gidiyor Ömer'in kalesine. Ömer de yaklaşıyor. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ömer çalımlarla gidiyor. Efsanevi. Efsanevi. Ömer başladı. Şimdi geçiyor. Emir'in kalesine doğru ilerliyor. Emir de ve gol mü?
Gol. Onda biter.
E, ikinci golünü Ömer atıyor. Emir sıfır, iki sıfır. Ah! Ömer tutsana. Diken batacak ayağıma. Diken battı. Diken.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Emir lan Ömer üçüncü golünü de atıyor. üç sıfır. Emir şu an bir gol bile atamadı. Emir ilerliyor. Acaba çalım atabilecek mi yoksa Ömer mi alacak? Emir hızlı koşuyor. Emir. Gidiyor gidiyor. Ömer hızlı koşmaya devam ediyor.
Lan sen orada ne konuşuyorlar?
Ha? Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Hadi devam ediyor. Başla. üç sıfır.
Bir tane daha golünü atıyor. dört sıfır. Ömer yeniyor.
Ya hakem ya.
Arkadaşlar Emir gol atmaya çalışıyor. Çünkü Ömer dört sıfır yeniyor. beş sıfır. Ömer bir tane daha gol atıyor. Emir bir tane bile gol atamadı. Ne geliyor lan?
Konuşma lan.
Oy bu. Lan ne vuruyorsun?
Ve altıncı golünü de atıyor.
Altı. Lan.
Ya yeter. Yeter amma ya.
Bir şey diyecek misin?
Aa nereye tutuyorsun? Al al.
Gol yedi sıfır. Yeniyor. Evet, her zaman gülüyor.
Yedi sıfır.
Emir.
Ne oldu? Lan yürü git lan.
Ne dedi?
Yürü git lan. Lan. Yürü lan. Diyor ki bana bir gol versin. Ziyan lan.
Bir gol versin demiyorum.
Lan bir gol versene canına.
Emre adamsan kameranın önünde söyle.
Hadi lan gel. Hadi hadi.
Ömer niye boş boş duruyorsun? Gol atsana.
Ben golümü kral gibi atarım.
Ve sekiz sıfır. <laughs>
Lan sen bana güleceğine etrafına bak lan.
Emir lan
Lan. Oğlum ben boşuna oynuyorum izle.
arkadaşlar dokuz sıfır Ömer'e dünyanın en kolay şutu.
Tamam.
dokuz tane şutunu delirdi.
Hadi lan git bir gol at hadi. Hadi kaleme geçelim.
Ömer Emir'e bir şans verdi. Emir koşuyor ama yine olamıyor. Gol oluyor mu?
Gol!
Gol!
Gol! Gol!
onuncu golünü de atıyor. Ve hem de bayağı uzaktan.
Bitti. Bitir.